Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videomla yine sizlerleyiz arkadaşlar. Sizlere Duy Beni dizisinden yepyeni kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Star TV'nin ekranlarında yaz sezonunda yayınlanacak olan Duy Beni dizisinin konusu sizler için de çok merak doğuruyor. Duy Beni dizisinde yöresel konulara da yer verilecek. Peki ama Duy Beni dizisinin konusu nedir? Uyarlama mı, gerçek hayat hikayesi mi? Herkes merak ediyor. Duy Beni dizisi İstanbul'da geçeceği biliniyor. Ekim adlı bir kızın hikayesinin işleneceği dizinin konusu herkes için merak konusu. İşte Duy Beni dizisinin konusundan sizlere bahsediyorum. Duy Beni dizisi Ekim orta sınıf bir mahallede yaşayan lise öğrencisi genç bir kızdır. Bir sabah okula giderken yaşadığı trajik bir olayla hayatı temelinden sarsılır. Ekim'in göz önünde en yakın arkadaşı Leyla'ya bir araba çarpar kaçar. Onu çarpan araba mahallenin yakınındaki zengin çocukların gittiği özel bir okulun içine saklanarak sırra kadem basar. Ve her şey o okula gittikten sonra başlar. Ekim için hayat ondan sonra başlar ve orada Ekim Kanat'a aşık oldu ve birçok anılar paylaşıldı.